Hello! Tiflis videosundan hepinize merhaba. Açılışı aslında sona bıraktım. Çünkü yoğun bir gün vardı, yoğun bir program vardı. Ee, bugün sizin için her yeri gezdim. Benim için gezmek çok zor olsa da hepiniz için gezdim. Lütfen abone olun, like atın, takip edin. Daha çok yerlere gidelim. Daha çok anı paylaşalım sizinle. Ee, güzel bir Tiflis vlogu yapmaya çalışıyorum. Ben daha önce Batum'a da çok gittim. Batum bana biraz daha böyle e, Dubai'leşme çabasında işte ya da şey gibi geldi. E, küçük bir Vegas ya da işte bu tarz geldi. Yani daha bir yeni yeni şehirleşme geldi. Ama Tiflis mesela daha çok şey e, kültürel mirası olan, tarihi yerleri olan çok güzel bir yer. Ee, böyle Rus mimarisi falan hakim. Ee, size an be an her yeri çektim. Katedralleri çektim. Ondan sonra Özgürlük Anıtı'na gittik. Saat Kulesi'nin olduğu yere gittik. Teleferikle e, Meryem Ana heykelinin oraya çıktık. Onları tek tek güzel bir video halinde size sunacağım.
Olmasıdır. yüz on beş metre toplam e, yüksekliği vardır. Hatta gördüğünüz merdivenlerin altında bile iki, bodrum, iki katlı bir bodrum katı var. Üzerinde gördüğünüz e, sadece o e, e, haçın yüksekliği sekiz metre. O da yine altı kaplama bir e, yapıdır. Tiflis'teki e, tüm kiliseleri yöneten kilisedir burası. Yani en önemli yapıdır. E, aynı zamanda bu e, sizin solunuzda bulunan e, Çan Kulesi'nden bahsetmek istiyorum. O da yine sırf Ortodoks kültürüne ait olan bir e, şeydir. Yani mimari olarak bahsediyorum. Çünkü e, mesela Katoliklerde bu e, Çan Kulesi e, kiliseyle birleşik bir şekilde olur. Ama Ortodokslarda kiliseyle bağımsız bir şekildedir. Üzerinde gördüğünüz çan ise Moskova'da hazırlanan sekiz tonluk bir çandır ve Tiflis'e sırf bu katedrale e, hediye verilen bir çandır. İleriye doğru yürüdüğümüzde ise merdivenlerin hemen sağ ve sol tarafında iki büyük taş göreceksiniz. Onlar da kutsal toprak Kudüs'ten gelen e, ve yine bu yani katedrale hediye olunan e, büyük taşlarımızdır. Şimdi beraber e, kiliseye doğru yürüyelim. İsterseniz içine de girebilirsiniz.
Hello. Tiflis turumuz devam ediyor. Ee, az önce katedral gezdik. Şimdi teleferikle zirvelere çıkıp eski Tiflis'in görüntülerini çekeceğim. Çok güzel kareler yakalayacağımı düşünüyorum. Takipte kalın. Evet, şimdi teleferik sırası bekliyoruz. Teleferimiz geldi. Yolculuk başladı.
Gözleri kapatırsan daha kötü gelir.
Aha. Hale bak.
Ama şimdi bak bak şimdi geliyor geliyor. Sıkı tutun.
Korkmana gerek yok.
Geliyor ya. Geliyor geliyor. seksen beş.
Geliyor.
Abi seyret abi, gözünü seveyim ya.
Ya şu güzelliğe bak Allah aşkına.
Bak bak. Hey.
yetmiş beş, yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş iki,
Sallarım ki o zaman. O zaman sallarız.
Selim lütfen.
yetmiş bir. Oo, nereye çıktık biz ya böyle?
Oh.
Alo, suyun üstündesin ha. Selim abi. <laughs> Yapacak. Ama şehir çok güzel. Aşağıya baksana.
Bize öyle diyordur biraz. Adım başı cami.
Bina yapılarına baksana.
Nehrin, nehrin adı
Aa şurası ne güzel.
Şurası Balat'a benzemiyor mu?
neydi arkadaşlar?
Çok iyi ya. Fotoğraf çeksenize bol bol.
Gözün açıldı ha.
Yaklaşık beş bine kadar çeşitli yeşillik vardır. Özellikle yaz aylarında bugün de gördüğünüz gibi Tiflis aşırı sıcak oluyor. Bugün bir de o kadar sıcak da değil. Yani kırk dereceyi çok rahat buluyor buralar. Dolayısıyla yazda şehrin dışına çıkamayan insanlar yani bayağı buraya geliyorlar dinlenmek için. Ki Tiflis'te yapay göl bile vardır sırf bu amaçla yapılan. Evet. Miyiz oraya? E, bu da yapma bir heykeldir. Tiflis şehrinin kuruluşunun bin beş yüzüncü yıl dönümünü kutlamak için yapıyorlar. Ve yirmi metrelik yüksekliği vardır. İlk önce ahşaptan yapıyorlar ama sonra e, yağmur vesaire gibi şeyler e, boz, bozmasın diye e, demirden kaplama bir kıyafet gibi bir şey giydiriyorlar. E, sol elinde bir şarap kasesi vardır. Sağ elinde ise bir hançer. Bunun da anlamı aslında şudur. Ülkeye gelen misafirlere böyle bir mesaj verir. Dost olarak bana yaklaşırsan, dostum olarak ülkeme gelirsen şarabımdan tadarsın. Düşmanım olarak gelirsen hançerimin tadını alırsın diye bir mesaj veriyor.
Bir şey diyeyim mi? Şurası biraz bana göre şurası da yakın. Burada tam o şey.
Tamam.
Aa, Barış Köprüsü. <laughs> Bizim Barış
Konuştuğumuz her şeyi atacağım. Çok eğlenceli bir ekiple beraberiz. Video çekmeme izin vermiyorlar. İfşalarım ben de sizi.
Yapacak bir şey yok.
Hani korkuyordun sen?
Ben korkmuyormuşum.
Meğerse.
Ben artık çok değiştim.
Burası Dilek Köprüsü'ymüş. İnsanlar böyle dilek tutup sevdiği insanları dileyip e, asma kilit takıyorlarmış.
Там скажи, там к водопаду не подойдем близко.
Şimdi burası yer altından bir e, antika çarşısı. Çok otantik bir yer. Şaraplar var. Sevgili rehberimiz Ahmet, Tiflis'e geldiğinde onu bulup <laughs> sizi gezdirmesini sağlayabilirsiniz.
Gerçektir çünkü. Gerçektir çünkü. Değil mi? Bunlar gerçek. Evet, kokuyor çünkü. Abi aç.
Çekmiyor.
Okuyun.
Selim bana bakar mısın lütfen? <laughs> Çok iyi.
Takarız.
Ben başlıyorum.
Antika yeri burası mı?
Bile. Burası meydan pazarı. Orası başka bir pazar, oraya gideceğiz.
Oraya gidelim o zaman.
Güzel antika da alsak aslında. kırk beş lira. Güzel bir şey olursa alalım. Ben alayım ya bir tane. Bu antikacılar yerinde bulur muyuz ya?
Evet evet.
Bunlardan bulur muyuz?
Ne kadarmış o Serkan?
kırk beş.
kırk beş lira.
O gibi şeyleri antik pazarından alırız. Bu sırf Açara bölgesine, yani Batı tarafa ait olan Haçapuri yani.
Hello, would you like excursion?
Hediyesi. Bu da aynı şekilde altın kaplama bir e, yani anıttır. Arkasındaki ise eski meclis binalarından birisidir. O da yine Rus mimarisi var üzerinde. Tabii e, yirminci yüzyılda da restorasyonu bulunuyor. Zaten bu cadde komple böyle devam ediyor kilometre kadar ve e, her karşısında
<laughs> Evet, Tiflis'te akşam olmak üzere. Bütün gün çok güzel yerler gezdik. Ee, sizin için bir sürü kayıt yaptım. Şöyle ki ben daha önce Batum'da da çok gezdim biliyorsunuz. Batum biraz daha böyle e, Dubai esintileri, daha çok Vegas diyebiliriz. Küçük bir Vegas diyebiliriz. Ama Tiflis yani muazzamdı. Tarihi dokusu çok iyi. E, mimarisi çok iyi. Hepinizin gelmesini tavsiye ediyorum. Bayıldım. Evet, şöyle araçlar var. City Tour. Bununla e, bizi tekneye kadar götürecekler. Bizim ekip burada. Biraz yorulduk. Yemek yedik. Geldik. Şöyle bir araçla tekneye gideceğiz. Ve nehirde güzel bir gezi yapacağız. Sizin için hepsini kaydedeceğim. Şehir turu yapan küçük bir golf arabası tarzı bir araca bindik.
Boynun kırıldı boynun.
Bütün gün neredeydi? Yorgunluktan öldük.
Yetişemem. Emniyet kemerim yok.
Şöyle çok tatlı bir aracımız var. Ekip nerede? <laughs> Şimdi bununla tekne turu yapmaya
Geldik yine.
Buraya yürürdük.
gidiyoruz.
Öyle erken gelmeseydi.
Buraya yürürdük, şuradan geçtik zaten.
Bu kadar mıymış? Şu araçla geldik. Şimdi şurada bizi turistik bir tekne turu alacak. Ve güzel bir gün batımına karşı keyif yapacağız.
Vay, şurası çok iyi.
Çok güzel, çok sakın, çok güzel.
Ağır bir şey var.
Ama berraklaşmıyor galiba.
Çok değil.
Bunlar Karabatan.
Escobar'ın kuşlarından bu.
Ahmet, bu bunlar Karabatak.
Şuradan geçtim, otogara geçtim.
O zaman derin değil mi?
Derin. Bu artık eskisi kadar derin değildir yaydıkları için. Abi.